5. Karababa Şenliği Ornaz Vadisi yürüyüşümüzden merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba Esin.
Merhaba.
<laughs> Bugün Ornaz Vadisi'ndeyiz arkadaşlar.
Merhaba Göktuğ.
Size Ornaz Vadisi'ni gezdireceğim. Çok güzel bir atmosferdeyiz derken neydi bunun adı?
Layka.
Laika var burada. <laughs> Golden cinsi bir köpek yoruldu.
Like var.
Evet, köpekle birlikte yürüyoruz. Bugün kalabalık bir ekibiz. Şöyle söyleyeyim.
Çünkü izciler var.
Tek bir yürüyüş kulübü yok arkadaşlar. Birçok yürüyüş kulübü toplandı. İzciler var, gençler var. Evet, arama kurtarma ekipleri var. Yani anlayacağınız bugün bambaşka bir gün diyebilirim. Bir gece öncesinden kamp yaptı birçok kişi. Ama soğuktu hava. Biz sabah direkt yürüyüşe katıldık. Bazı gruplar zirve yaptı ama zirve zorlu olduğu için çıkmadık. Şimdi Ornaz Vadisi'ni gezdireceğim size. Birlikte görelim bu güzel manzarayı. Neler varmış neler. Dağ, taş, orman, kuş sesleri, cıvıl cıvıl.
Evet, bizi neler bekliyor, neler. Ya da çalılar. Dikenli çalılar.
Evet. <laughs> Her şey. Buraya dikkat.
Birazcık evet.
İleride dereye geçiyoruz. Dereye geçerken artık fotoğraf çekersin.
Çekelim.
Dün diyordum bak, yürümek için sebep arıyorum. Ve buldum.
Ya yazın okullar kapandı şey değilim.
Ben
Ben küçük değilim ya. Bana çok bağlı.
Ya sen artık kendi
Ama şey pandemi çocuklar öyle yaptı ya.
arkadaşı yok.
Göktuğ.
Efendim. Şarkısını söyle anne. Adana'ya gidek mi? Çalkalayından içek.
Hop hop.
<laughs>
Ben anne olabilirim yani. Arkadaş gibiyim ama yani gibi olabilirim.
Evet.
Çünkü bazen anlatıyor, onun anlattığı şeyler ya ilgimi çekiyor.
Yan yana değil de arka arkaya yürüseniz daha rahat edersiniz gibi geliyor.
Değil mi? Bunu gidelim.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlarla.
Anne vallahi seni atacağım şimdi şelalenin.
Niye ya?
Yapmak şimdi. Söylemek şimdi. Hadi yürü.
Çık babam çık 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 çık. Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor.
Çıkacağız çıkacağız bitmeyecek.
Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor.
Sonsuza kadar çıkacağız.
Evet.
Harbi güzel bir manzarası var ha. Taş yayla demişler değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ali abi.
Bu hafta neredeyiz Göktuğ?
Flamalı. Flamalı bir fotoğraf çekin.
Annem söylesin bari onu da yani.
Bizimki yok.
Sen ne yapıyorsun?
Şunu takacağım da. Takamadım.
Ne?
Biraz da onlar da böyle
Mola mı? 10 dakika mı? Ahmet, kamp gecesinden sonra nasıl yürüyüş?
Efendim. Yürüyüş güzel. Isındım biraz. Gece bayağı üşümüştüm.
Dondun değil mi?
Dondum, uyuyamadım. Çok aksi bir durumdu. Çay içmiştim 3-5 bardak. Onun etkisi çok oldu sanırım.
Evet, flash flash.
Akşam niye? Sen çok oynadın ondan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yorulmam lazım, yorulmadım da. <laughs>
Eğer neydi Erik Dalı Ankara'nın
Aynen.
Bağları.
Hepsini karıştırdık ya.
Baş.
Ahmetciğim o bu değil de seni bir hayvan ziyaret etmiş sabaha doğru.
Evet.
Sabaha karşı.
Şöyle bir durum oldu. Gece uyuyamadım.
Evet.
Sadece gözümü kapattım. Uyku da yemez. Sabah karşı saat 6 gibi hava aydınlandığında biraz. Çünkü soğuktan uyuyamadım büyük ihtimal.
Evet.
Hava ısınınca uyudum. O sırada çadırın etrafında bir hayvan geziyordu. <laughs> Önce bir tırstım, sonra köpek sandım. <laughs> Köpek de havlıyordu çünkü dışarıda.
Allah Allah.
Köpek değilmiş o.
Neymiş?
Buzaymış.
Buzay.
Buzaymış.
<laughs> Buzay mıymış?
<laughs> Etrafında inekler geçmiş. Biri <laughs> çadır dokunup geçenler oldu. Biri de kokladı. Yemeye çalıştı sanırım. Çadırım yeşildi.
Allah Allah.
Ot sanmış olabilir.
Çadırı demek ki çimen sandı.
Aynen olabilir. Öyle bir macera yaşadım. Uyuyamadım yani sabaha kadar. İşkence dolu bir...
Yani akşam mavi çadırın şey yeşil gibi.
Kesinlikle yoktu.
Çünkü akşam olduğu için öyle.
Ne yapacaktım ne güzel.
Evet kızlar dön bakayım.
Az kaldı arkadaşlar. 200 metre bir mesafemiz kaldı.
Oo, çok az. 5-10 dakika falan.
Evet. 200 metre sonra kulübedeyiz.
Merkez, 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 merkez.
Ne cool'luk hava. Fedakarlık yapmanın yüzünden. Yapmam.
Orman çocuğu Mowgli.
Günler tutmasam düşüyordum mu yapmam lazım?
Yemek molası verdiler. Görmeyen arkadaşlar bir görsün.
Kayıyor, dikkat edin.
Şurası bayağı dik.
Ya biz buradan gelmedik mi? Niye?
Güzergahını değiştirdi.
Anne bir şey diyeceğim.
Çok dik ya.
Ben burayı buradan
Bekle. Like'a bekle.
geçerken ben böyle
Evet, inerken zorlanıyorlar çünkü dik değil mi bayağı? Ya buradan belli olmuyor da dikliği. Bunu şeye benzettim ben ya. Aydın Esençay Şelalesi'ndeki yere benzettim. Orası da böyle dikti ama orada patika yoktu.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Kocaman bir arıydı.
Bir de şelale yok.
Şu kadardı. Bu kadar gözüm karıştı.
Arıları severim.
Esin ne yaptı arı sana?
Efendim?
Ne yaptı arı?
Arı bir şey yapmadı. Kocamandı böyle gözüm kadardı.
Hayır o eşek arısı eşek.
Omzuma kondu.
Ha, şu an bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Sen ne ayaksın ya böyle fotoğraf makinesi falan? Ha?
Anne sen çamaşır makinesi falan diyordun ha. Fotoğraf
Çamaşır makinesi.
Böyle çamaşır makinesi sürükleyerek mi gelsin? Bir de çamaşır makinesini nereden bulacağız?
O çok büyük çünkü.
Anne.
Şu an buradan iniyoruz.
Şelaleye geldik yine. Şuradaki güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Gerçekten cennet gibi, cennet gibi. Yani tam böyle çıldırmalık değil mi Ahmet? Ayşe Burak, Ahmet beni andı.
Ahmet orada.
<laughs> Ahmet orada. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşım benim. Sağ olasın. Var ya.
Önemli değil.
Yani
Ben olmasam.
sen olmasan gene bir şekilde birinden <laughs> tutunur geçerim. <laughs> Basmayın aynen.
Hadi bakalım Göktuğ Esin'de. Esin kimde?
Şuraya bak. Şunun üstünden yürümek isterdim.
Hadi bir anaların anası da bakayım. Anaların anası. Evlatların evladı hadi.
Yoruldun mu?
Midem. Arada.
Hayır var.
Ben de
Çizgi film gerçek ama şirinler.
Ya. Gerçekten. Anne sen gerçek filminden bahsettin değil mi?
Ya papatya mı nedir ya?
Evet, sarı papatya işte.
Papatya mı bunlar? Aa, koparayım mı?
Kocaman kocaman.
Koparmayayım ya. Dalında güzeller.
Evet arkadaşlar, geçtiğimiz bölgeleri görüyorsunuz. Harika ötesi. Ormanın derinliklerinde miyiz?
Evet.
<laughs> Niye? Kramp mı girdi? Kramp mı?
İyi güzel de beslendiniz.
Galiba çok fena.
Bir dur. Bir duralım istersen. Allah.
Ne zaman? 4 Haziran'da Honaz'a zirve yapacağız.
<laughs>
Ona gel gel, tamam mı?
Geleceğim tabii.
Karababa zirve yapmıştım ben zaten. Yaptım mı? Burak abinin
Gönder gelsin, gönder gelsin.
Şimdi Hasan amcana.
Hadi bakalım Ahmet abi, kay bakalım.
Allah bismillah. Sulardan, tepelerden, derelerden, her yerden inip çıkıyoruz.
Çektim.
Oh.
Gel kardeşim gel.
Burak, ıslandın mı?
Aynen ya.
Sağ ayağım ıslandı.
Hayır.
Benim de sol ayağım suya girdi.
Yok, senin hiçbir ayağı ıslanmıyor.
Göktuğ geçti valla. Ama kayıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Oo, daha varmış geçiş ya.
Çok sevdim ben burayı ya. Hastası oldum resmen.
Oğlum ben bu kadar olduysam zirveye giderdim lan.
Değil mi? Bunlar tehlike yok işte.
Burası böyleyse zirve nasıl acaba?
Çok daha kolay.
<laughs> Öyle mi?
Sadece bir mesafe sorun.
Kondisyonunuz varsa dizinize güveniyorsanız problem yok zirvede.
Gelelim mi? Gelelim mi?
Zirveye ben çıktım.
Kurtarayım mı işçileri?
Karababa.
İyi ki varım ya.
Zirvelerin kadını. Bak bakayım nereye çıktın?
Karababa zirve.
Oh.
Arkadaşlar biz bir
<laughs>
Baba daha zirve.
geçelim de. İnsan kurtaracağız. Görev tehlike.
Ben de geçeyim olmadı. Şuradan şöyle.
Evet, ben de akut olarak <laughs> araba kurtarma.
Arama kurtarma. Biz de gönüllü olalım.
Aynen, arama kurt.
<laughs> Suya girip çıkın.
Bizi kim kurtaracak?
Aa, bir şey soracağım. Bunlar ne? Kuzu kulağı mı?
Hiçbir fikrim yok.
Yo, uydurdum. Ya bunu bir yere topluyorlardı ya böyle. Kuzu kulağına benzettim. Değil galiba.
Şimdi bak şuradan düşebilirsin, yavaş gel.
Bir de ayağım da ıslandı zaten.
Vıcık vıcık oldu değil mi ayağın?
Ana, evet, vıcık vıcık.
O yüzden çıkar dedim ya.
Bak bu şey.
Soralım ki. Nereden gidiyoruz?
Biz niye oradan geldik?
Bilmem. <laughs> Onlar nereden geliyor? Onlarınki daha zor ya.
Onlarınki daha zor da onlar niye oradan indi? <laughs>
Biz mi daha önce geldik yani?
Bence bizim burası daha iyiydi.
Önce burada bir sarılalım. Önceyle biraz atacağım.
Onlar zirve yapanlar.
Onlar yanlış yere mi saptı? Ha, zirve yapanlar mı onlar?
Zirveden dönenler Yavuzlar işte, Yavuz. Ha.
Hayır, onlar kendi liderlerini çıkartıyor. O zirveye giden ekip.
Evet, bu zirveye giden ekipmiş arkadaşlar.
Yavuz kankim adam.
Yavuz gider bizim ekip.
Ortada mı buluşacağız?
Başardık ya.
Yola çıktık, bitti. Az ileride 10 dakika sonra su içtiğimiz yer var. Ondan 1,5 kilometre sonra, 1,2 kilometre sonra kamp.
Bu hep yol zaten.
Annesinin kuzuları, annesinin bir tanesi. Çok tatlı işler, çok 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 çok. Abileri, ablaları, şu güzelliklere bir bakın. Maşallah size. Her gittiğimiz yerde böyle bir karşılaşıyoruz bu güzelliklerle. Bunlar da ayrı bir güzel.
Hani biz dağ keçileriyle şey yapmıyor muyduk?
Onlarla da karşılaşıyorduk ama mesela Aydın'da da hatırla. Orada da inekler vardı.
Biliyorum.
Bak bak, maşallah size. Güzellikler.
Az kaldı. Yorulduk bayağı.
Ben yorulmadım.
Ben ayağımı şelaleden geçerken bir güzel suya soktum.
Çadır göründü mü çadır?
Çadır daha görünmedi. Dur bakalım. Ayağımı bir güzel suya da soktum. Islandı. Çabuk kuruyor ama hava sıcak.
Anne bu arada biz çadırı ne yapacağız ki?
Çadırların orada araba kalkıyor. Evet, 5. kez düzenlenmiş Karababa Şenliği arkadaşlar. Biz şenliğin hani belli bir kısmına katılmış olduk. Yürüyüş kısmına, doğa yürüyüşü kısmına katılmış olduk. Akşam dediğim gibi kamp yapan arkadaşlar böyle şenlikte eğlendiler, konakladılar. Yaklaşık 100 kişiye yakın Karababa zirveye çıktılar. Biz de Ornaz Vadisi, Karcı, Taşyayla, bir de ne kulübe bir yer vardı.
Çoban Kulübesi.
Çoban Kulübesi.
Çoban kulübesi.
Buraları gezdik ve şimdi dönüyoruz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz bayıldık. Gerçekten çok güzeldi.
Aa, bu arada abone olup zil tuşunu açıp bir de beğenmeyi de unutmayın.
<laughs> Tamam. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bizi takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.
İşte ben de onu diyorum. Hadi bay bay.